Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde böyle düz renk yeşil bir yazma var. Bu yazmamın kenarında sizler için bir takipçimin isteği olan sıralı bir oya modeli paylaşacağım. Oyam çok kolay. Birçoğunuzun da daha önce gördüğü, rastladığı bir modeldir. Takipçim istemiş, onu kırmayalım. Benim kanalımda <laughs> olmadığını takipçim isteyince farkına vardım ben. Yazmamın kenarlarını ikişer zincir çekerek tığladım. Şöyle tığlamamı size göstereyim. Tığlama ile ilgili merak ettiğiniz her şey için YouTube'un arama kısmına Oya Hanım 1098 yazmanız yeterli. YouTube'da daha önce istek üzerine tığlama videosu paylaşmıştım. Her zaman iki zincirle tığlıyorum. Yine bu yazmamı da iki zincir çekerek tığladım. Tığlamamı yaparken Altın Başak marka 2 numara yeşil ip kullandım. Yazmamın, örneğimin ilk sırasını bu ipimle yapacağım. İkinci sırada da Altın Başak marka 46 numara, şöyle numarayı içine yazmışım zaten. 46 numara nar çiçeği kullanacağım yazmamda, modelimde. Oyamı yaparken tercih ettiğim tığım 21 numara. Siz dilerseniz 20, 21, 22 numara tığlardan elinizin alışkın olduğunu, sürekli kullandığınızı tercih edebilirsiniz. Ben 21 numara kullanıyorum. Hemen modelimize başlayalım. Yeşille ilk sıramızı örerek beraber yapalım. Yeşil ipimle ilmeğimi oluşturarak başlıyorum arkadaşlar. Aynı sayılarla yazmanızı iki zincirle tığlayarak yaptığınızda aynı sayılarla yaparsanız benimkiyle aynı sonucu kolayca elde edersiniz. Bir defa tığımın ucuna ipimi sardım. Hemen geldim tığ battının altından. İkişer ikişer çıkarak küçük bir trabzan yapıyorum. Üstüne bir iki zincir çektim. Bir kere doladım. Bir sonraki tığ battıya. İki zincir çektim. Bir kere doladım. Bir sonraki tığ battıya. İki zincir çektim. Bir kere doladım. Bir sonrakine. Şöyle göstereyim yaptığımız kısmı. 3 tane boş kutu yaptıktan sonra, yani 1, 2, 3 trabzan yaptıktan sonra 4. trabzanımıza çiçek yuvamızı yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir çekiyorum. 10 zincirde şöyle sayalım. En baştan 1, 2, 3, 4, 5, 6. şöyle sayalım. 6. zincirime sık iğne ile zincirimin içinden şöyle iki katı olacak şekilde giriyorum. Şurada bir yuva kaldı. Bu birinci sık iğnem olmuş oldu. Yanına 2, yanına 3, yanına 4, 5. 5 tane sık iğne yapıyoruz. Çok uzun olmasın. Bir tane de alttaki trabzanımızın önünden girerek yaptık. Kirpik düğümler gibi. Üstüne bir zincir çekiyorum. Bir kere doluyorum. 2 2 çıkarak sıradaki trabzanıma, sıradaki tığ battıma trabzanımı yapıyorum. 2 zincir çektim. Bir kere doladım. Biraz daha yakınlaştırsam sanki.
Hemen sıradaki tığ battıdan girdim. 2 2 çıktım. İkinci trabzanım. 2 zincir çektim. Bir kere doladım. Üçüncü trabzanım. 2 zincir çektim. Bir kere doladım. Dördüncü trabzanım. Dördüncü trabzanıma çiçek yuvası yapıyorum. Şöyle göstereyim. 8, 9, 10. Geri döndük. 6. zincirimizden zincirimizin içine iki telden birden giriyorum ben. Yapamadım. Bu birinci sık iğnem, yanına ikinci, yanına 3, yanına 4, 5, bir tane de trabzanımızın önünden 6. Üstüne bir zincir çekiyorum. Bir kere doluyorum. Bir sonrakine 2 2 çıktım. 2 zincir çektim, bir kere doladım. Bir sonrakine 2 2 çıktım. 2 zincir çektim, bir defa doladım. Bunu yaptığımda 3. trabzanımı yapmış oluyorum. Şimdi yine 2 zincir çektim, bir kere doluyorum. 4. trabzan. Her 4. trabzana şöyle göstereyim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir çekiyorum. Baştan sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. zincirime zincirimin arasından sık iğne ile giriyorum. Kalanı için ikinci sık iğnem, üçüncü sık iğnem, dördüncü, beşinci, 6. Üstüne bir zincir çektim, bir kere doladım. 2 zincir çekiyorum. Bir sonraki tığ battıya geçtim. Yine 2 zincir çekiyorum. Bir defa doladım. 3 tane trabzan yaptık. Yine 2 zincirimi çekiyorum. Bir defa doladım. 4. trabzanımdayım. 4. trabzanımda üstüne 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir çektim. 10 zincirde şöyle baştan sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. zincirime sık iğne ile şöyle zincirimin arasından giriyorum. Kirpiğimi tutturdum. Bu birinci zincirim, birinci sık iğnem. Yanına ikinci, yanına 3, 4, 5 tane yaptım. Altıncıyı alttaki trabzanımın önünden yapıyorum. Ben şimdi bu küçük ince bir sıralı oya modeli. Ben hızlı bir şekilde çimenimi biraz arttırayım. Sonra üst kısmını beraber yapalım. Bu örneğin çimeni de kolay, çiçeği de üst kısmı da kolay olacak. Özellikle yeni başlayan arkadaşlarım ya da yeni başladım nasıl bir model yapsam diye düşünenler için güzel bir seçenek olur. Hızlıca çimenimi biraz arttırıp dönüyorum.
Ben örneğimin ilk sırasını biraz arttırdım arkadaşlar. Bu şekilde yazmamızın kenarını dolanıyoruz. Çabuk giden bir örnek bu şekilde yapımı. İkinci sırası da zaten kolay olacak. Hızlıca hemen ikinci sırayla başlayalım. İkinci sırada söylediğim gibi nar çiçeği ip kullanacağım. İlmeğimi oluşturuyorum. Geldim şöyle. Şimdi şöyle göstereyim. Hemen çiçek sapının dibindeki değil, ondan bir önceki kutucuktan sık iğne ile ipimi buraya tutturdum. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. 5 zincirle şuradaki yuvamızdan ipimizi tutturalım. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir geri dönüyorum. Kendi yuvasına sık iğne ile tutturdum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Yine geri döndüm. Kendi yuvasına tutturdum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Yine aynı şekilde. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Yine aynı. Aynı yuvaya. Üstü de kolay, altı da kolay. Sadece zincirle yapabileceğiniz bir model. Yeniden 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Sık iğnemi yapıyorum. Böylece 5. kirpiğimi de yapmış oldum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincirle döndüm. 6. kirpiğimi de yaparak tamamladım. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Geliyorum. Çiçek sapının dibindeki değil, şöyle göstereyim arkadaşlar size. Çiçek sapının dibindeki değil. Arada toplamda 1, 2, 3, 4 kutucuk oluyor. Onun yanındaki kutucuğun yanında bulunan trabzanımızın tepesine tutturdum. Hemen 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Geldim dalıma. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim, geri dönüyorum. Kirpiğimi aynı yuvadan düğümledim. 6 zincir çektim, geri döndüm. Yine aynı şekilde 6 zincir çekiyorum, geri döndüm. 6 tane zincir çekelim. Sık iğnemizi yapalım. Böylece 4. kirpik oldu. 5, 6 zincir, geri dönüyorum. 5. kirpik. 6 zincir çektim.
Geri döndüm. 6. kirpik. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Aşağıya geldik. Birinci kutucuğu boş bıraktık. İkinci kutucuğu boş bıraktık. İkinci kutucuğun arkasında bulunan trabzanımızın tepesinden tutturuyoruz. Şöyle yaptığımız çiçekleri göstereyim. Bu renkle de bence çok yakıştı. Çok güzel oldu. Bir iki tane daha yapacağım. Sonra hemen hızlandıralım. Burada 5 zincir çekiyoruz yine. Bir sıradaki çiçek dalına sık iğne ile 5 zincirimi tutturdum. 6 tane zincir çekiyorum. Kirpiğimi tutturuyorum. 6 zincir. Yine 6 tane zincirimi çektim. Dördüncü kirpiğimi yapıyorum sık iğne ile. 6 zincirimi çektim, geri döndüm. 5. kirpik. Yine 6 zincirimi çekip geri döndüm. Son kirpiğimi de yapmış oldum. Buradan 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. 1, 2 kutucuk boşluk bıraktım. İkinci kutucuğun bittiği trabzanın tepesine de tutturuyorum. Modelim anlaşıldı diye düşünüyorum arkadaşlar. Birkaç defa tekrarladık. Şimdi ben hızlı bir şekilde örneğimin geri kalan kısmını tamamlayacağım. Sonra ütüleyip sizinle son halini paylaşacağım.